Şimdi fonksiyonun görüntü kümesinin en küçük elemanı soruluyor. Tabii bir fonksiyonu ele alırsak, fonksiyonun bir tanım kümesi, birinci sıradaki elemanlar şöyle 1, 2, 3, 4 gibi. Bir de değer kümesi oluyor. İşte yine 1, 2, 3, 4, 5 gibi vesaire ilerliyor. Fonksiyon üzerindeki elemanlar şöyle bir eşleşme gerçekleştirirler. 2, 4'e gider mesela. Biz bunu koordinat olarak 2,4 şeklinde yazarız. Buradaki birinci sıradaki elemanlar tanım kümesinin elemanları, ikinci sıradaki elemanlarsa değer kümesinin elemanlarıdır. Değer kümesinin bir diğer adı da görüntü kümesiydi. Bizden istenen görüntü kümesinin en küçük elemanı, yani şu ikincilerin, başka bir deyişle bu fonksiyon üzerindeki ordinatların en küçük değeri. Bizden şu ikinci bileşen en az ne kadar olabilir diye soruluyor. Ki o tepe noktasında ortaya çıkar. Bir parabol olduğu için. Tabi kollar da yukarı doğru, x karenin katsayısı artılı olduğu için. En küçük değeri tepe noktasında ortaya çıkar. Görüntü kümesinin en küçük değerini istediği için şu ikinci bileşen olacak. Önce apsisi bulalım. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a bağıntısıyla çıkıyordu. Eksi eşittir. Eksi b yerinde 4 var. 2 çarpı a yerinde 1 var. Paydası 2 bölersek x eşit eksi 2. Bu bahsi geçen parabolün apsisi, yani birinci bileşenidir. Bizden ikinci bileşeni, yani görüntü kümesinin en küçük değeri isteniyor. Gelelim görüntü kümesine. Y eşittir. Görüntü kümesinin değeri de x yerine eksi 2 yazılarak bulunur. Eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı eksi 2 artı 3. Y eşittir eksi 2'nin karesi artı 4 eksi 8 artı 3. Yani y eşittir 4 ile 3'ü topluyorum. 7, 8 çıkarıyorum. Eksi 1. Başka bir de işte tepe noktasının ikinci bileşeni de eksi 1'miş. Şöyle yazıyorum. Tepe noktası eksi 2'ye eksi 1. Bizden istenen görüntü kümesinin, yani ikinci bileşenlerin en küçük olduğu değer, o da eksi 1'dir. Tepe noktasındakinden daha küçük çıkamaz. Yani şu noktadan daha küçük değer bulamayız. O halde en küçük değer, en küçük eleman, en küçük eksi 1'dir. Görüntü kümesinin, yani şu ikinci elemanların en ufağı eksi 1 olacak. Evet, var mı anlaşılmayan mı? Evet. Değer deseydi de eksi 1. Değer kümesi de o. Yani en küçük değeri deseydi yine eksi 1 alır. Tam en küçük değeri eksi 1. En küçük değeri eksi 1. Değer kümesinin de en küçüğü. Değer kümesinin en küçüğü en küçük değeri oluyor.
Bana yanında kaldı.